Evet. Şu tarak long kediler için inanılmaz derecede güzel. Bunu mutlaka böyle alın. Bak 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 bak. Çok seviyor benim oğlum taranmayı. Bir de buraya bak. Buraya da bak. Oy, çok seviyor. Bir de böyle göbüşünü açalım aşkım. Gel. Böyle göbüşünü de aç. Evet, dur göbüşünü de tarayalım. Bak nasıl çok seviyor. Oğlum çok seviyor benim taranmayı. Şu tarağı ben Pet Shop'tan almıştım arkadaşlar. Long kediler için inanılmaz derecede, kedi ve köpeklerde çok güzel işe yarıyor. Bilginiz dahilinde olsun. O kıtıkları falan da tabii çok fazla değil. Daha başlangıç olan kıtıkları falan da böyle açıyor. Annem, aslan mısın sen? He?